Herkese merhabalar. Ders çalışma kampüsüne hoş geldiniz. Yepyeni bir güne daha beraberiz. Arkadaşlar birkaç gün, 2 gün boyunca video çekememiştim. 2 gün boyunca UCN çekemediğim için kendini yerden yere vuranlar, yorumlara abananlar falan olmuş arkadaşlar. Fakat şunu bilin ki ben video çekemiyorsam ya meşgulümdür ya da kötü bir iş olay olmuştur. Bu 2 gün video çekemediğim zaman hem iyi hem kötü olaylar oldu. İlk önce bunları anlatacağım. Hadi geçelim. Size söylemiş miydim bilmiyorum fakat arkadaşlar Carlos hastalandı. Biliyorsunuz Karius'un ölümünün ana sebebi olan parazitler Carlos'ta da var. Bazı parazitleri ayırıyoruz, gene ürüyorlar, ayırıyoruz, gene ürüyorlar, felç ediyoruz, yumurta bırakıyorlar falan derken bu parazitlerden kurtulamıyoruz. Ve Carlos'u çok kötü bir duruma getirdiler arkadaşlar. Kanamadır, iştahsızlıktır falan filan arkadaşlar. Bu yüzden 2 gündür var. Hatta Karius'un ölümünden beri ben Carlos'un parazitlerini öldürmekle uğraşıyorum. YouTube kanalı açmak arkadaşlar şöyle düşünün, bir hobidir. Boş zamanlarda yapılan bir hobidir. Ondan sonra etrafı geziyorum falan, yaz tatilinin tadını çıkartıyorum. Ve bu yüzden Carlos'un durumu kötü olduğu için 2 gün video çekemedim arkadaşlar. Geçmiş olsun dileklerinizi videoya beklerim. Neyse sizi bekletmeyelim. Ultimate Custom Night için yazdığınız yorumlara geçelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada 128 abone olmuşuz. Evet, bir anda abonelerimiz arttı. Ultimate, ben ne zaman devamlı video çeksem abone artmaz. Artmaz. Ama ben ne zaman video çekmeye başlasam aboneler, ay çekmemeye başlasam aboneler artıyor. Değişik bir şey. Neyse hadi yorumlara geçelim bakalım. Yorumlarımıza neler yazılmış. Evet. İlk önce kendi yorumum. <laughs> Challenge yazmayı unutmayın diyorum çünkü herkes challenge yazmayı unutuyor. İlk yorumumuz Karin Yalın i7H'den gelmiş. 17 derece Rockstar'lar. İçim yanar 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 yanar. Yapacağız mecburen. Hadi geçelim. Eskiden kendi kendime challenge'lar deniyordum. Birazcık kendimi güçlendiriyordum. Hepsini sıfır yapalım. Şuradan. Heh. 17 derece Rockstar'lar demişti. Rockstar Freddy.
Rockstar Bonnie. Abi en sevdiğim karakterler var. Rockstar Chica gitmiyor ya. Foxy'yi severiz. Başka bir Rockstar yok. Bir de Lefty var. Tamam o zaman. Bu da Phone Guy'da sayılır mı? Phone Guy. Phone Guy, Phone Guy, Phone Guy. Sayılmaz. Hadi geçelim o zaman. Hadi hadi hadi, telefon kaydı. Telefon, telefon, telefon. Evet, geçiyoruz. 17 derece Rockstar'lar. Rock, rock, taş, taş star. Abo, ben bunu 20 yaptım değil mi? Para toplamam lazım. Şimdi para toplayacağız. Rockstar çıkan da gelmemesi lazım. Power Generator'ı çalıştıralım hemen. Lazım çünkü. Ne oluyor oğlum? Aa!
Why so blue? You know I'll be true. And now I'll make slippers out of you.
Ben bu Rockstar Bonnie'den nefret ediyorum. Hiç ses mes vermedi. Fark ettiniz değil mi? Hiç ses vermedi. He, bir anda geldi. Bu yüzden sevmiyorum. Sevmiyorum. Tekrar gireceğiz mecburen. Dikkatli oynayacağız. Fanı kapatalım. Power Generator çalıştıralım. Yine para toplayalım ama dikkatli. Şu Rockstar Bonnie bir gelsin abi. Şunu bir halledelim ilk önce. Şimdi yanlış kişiyi almayalım. Rockstar Bonnie derken Rockstar Chica almayalım. O Chica bir geliyor, ona gitmiyor. Geldi mi? Gelmedi. Daha temkinli oynuyorum şu an. Lan ne ara geldi bu? <gasps> Hayda.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Abi. Bakma bana öyle. Global Music Book. Nerede buna gitar burada? Verdim ama verdim. Chica gelmiş mi? Bu gitmiş. Off diyelim. Panda kapatalım. Chica yok. Place the thousand five coins. Gördünüz mü? Hepsi. Gel gel, gözünü seveyim gel.
Yar, who touched me bird?
Ben dokundum senin kuşuna. Ben dokundum. Oh, touch my bird. Tamam. Dur şunları da toplayayım. İyi para var. Gelsin paralar. Paralar. Gelsin daralar. Daralar. Abi sen...
Please deposit 5 coins.
Al sen şu paranı.
Thank you for depositing 5 coins.
Git, git.
Derece arttı birazcık falan çalışalım. Aa!
Whoops! Looks like you're the one that slipped up this time.
Zor ya. Rockstar'lar bir 17 derece yazmış. Allah Allah. Yapacağız artık bir şekilde. Lefty de giriyor mu Rockstar'lara? Ay Lefty'yi de ekle. Ay Helpy. Helpy'yi de ekle de bari 1000 olsun da. Bu da Rockstar'lara girmiyor ki. Lefty de yarı giriyor yarı girmiyor. De o da giriyor. FNAF 6'yı oynarsanız Rockstar ödülünü almak için Lefty'yi de almanız gerekiyor. Geldi mi hemen? La geldi mi? Yok. Ben niye ofis değiştirmedim? Ofis değiştireceğim. Ofis değiştir abi. Şimdi ofis değiştireceğim ya. Kesin kazanırım ben. Kesin kesin kesin. Fazla uzun kesmeyelim. Daha birinci challenge bu. 50 tane challenge yazmışlar yoruma. Yok onunla, yok bununla, yok şununla. Topla paraları. Bu ofisi daha çok seviyorum ben. Hop.
Please deposit 5 coins.
Ötme ötme, al paranı.
Thank you for depositing 5 coins.
Five, five coins, five coins, five coins. Fi, fi, fi. Fi, fi, fi.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Git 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 git. Kim ekledi be? Vente bak.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Yarg, you win some, you lose some.
Çabuk.
Yarg, you play with fire and sometimes you get burned.
Git git Rockstar Foxy. Bu deneme başarısız. Şey fan ne deniyor ona, Toyçka eklemiş. Neyse. Öbür meydan okumaya geçelim. Evet, öbür yorum Springtrap 5 derece. Abi şöyle yorumlar yazmayın. Çok kolay ya. Bak bir 20 derece falan yazın. Springtrap kolay. Geçelim. Arkadaşlar Springtrap'te yapacağınızı söyleyeyim. Springtrap'te sadece Ekleyelim, girelim abi. Aa, ofiste, aa, ofis kayıtlı. Springtrap'te yapabilecek tek bir tane şey var. Dur şuradan gelelim. Gelmez ki bile 5 dereceye. Vent sisteme girelim. Bu geliyor ya. Geldiğinde bakın. Şu üstte bir tane delik var, görüyorsunuz değil mi? Işık tutarak da gösteremiyorum. Oradan size bakıyor. Oradan her baktığında şu F'yi tıklayarak kapatmak o. Kolay sprint saplanan tarakma ne denir buna artık. Kesin DD gelecek. Boş gördüğümüzü geldi. Boş olduğumuzu gördü ya. Kesin bak. Burada bir şeyler yapalım artık. Ya da ben hemen kısa keseyim. Geldiğinde göstereyim.
Oh, how unfortunate.
Ben size demedim mi? Kesin DD gelir diye.
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Ve boş boş durduğumuzu görünce geliyor. Allah bilir kim ekledi.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Boş yapma. 60 derece indir. Bir ne yapayım ki yani? Kim ekledi bu? İlk önce onu görmem lazım. Kim ekledin? Ennard falan eklemiş de olabilir. Foxy'yi eklemiş ya. Hıyar. Foxy yarısı. Foxy sıkıntı değil ki. Kamerayı aç kapa yapmadığım sürece Foxy sıkıntı değil. Saat 2 zaten. Geçelim. Bakma bana diğerine karşında. Bakma bana sana değil karşında. Ah yanar, ah yanar, gönlüm yanar. Çok saçma bir şarkıydı. Neden bakma bana öyle? Evet, bana bakıyor. Saat 3. <gasps> Aa. Şu an Springtrap gelmek üzere, nasıl engelleyeceğinizi göstereceğim. Gel kardeşim, artık sen de yaylanıyorsun he. Foxy baktı. Sprint saplanan ne deniyordu buna, Springtrap. Buraya kapattım mı geçemiyor değil mi bu? Bakayım. Geçebiliyormuş. William Afton. Evet, William Afton'la güreştim. Wow. Bakın şuradan görüyorsunuz değil mi? Bak şimdi bir tane kafa gelecek oraya. İyi bakın o deliğe. İyi bakın, iyi bakın, iyi bakın. Gördünüz mü? Springtrap oradan bakıyor. Hop. Ne oldu lan? Hey, sol kapıyı kapat. Geliyor. Geliyor, geliyor. Son 2, 3, 4. Power Generator da çalıştırayım. Ses de çıkartıyorum. Enerji de harcıyorum. Sen de bir zahmet gel yani.
Fox şey gibi duruyor. Five Nights at Maggie's'te vardı ya bir tane eleman. Guppy miydi neydi adı bilmiyorum. Böyle sağımızdaydı, böyle ışık tutunca yerine oturuyordu ya. Tam jump scare atmadan önce bu Foxy gibi duruyordu. Aynı o şekilde duruyor. Saat 5 kardeşim, yarım saniye kaldı. Sen ne yapıyorsun? Saat tıklayacak. Son dakika hep bu jump scare atıyor. Yemezler dostum. Sana zaten ihtiyacım yok ki. Ne isteyeceğim ben? İhtiyaç yok. Dark System'de de şunu yeni öğrendim. Ses atabiliyormuşuz. Evet. Geleceğim mi artık Foxy? Sen öyle dursun. Kapıyı aç kafa yapayım. Evet. Bunu bitirdik. Evet, şimdi yeni challenge'ımız 7 olarak eklemiş. Gelmez ki zaten Foxy 7'de. Yani gelmedi bile zaten. Siz de gördünüz. Springtrap daha hızlı. Neyse. Öbür challenge'a geç. Aman biz bu kanalda Türkçe konuşuyoruz. Meydan okumaya geçelim. Woo! Öbür yoruma bakalım. FNAF 2'ye 2 derece meydan oku yazmış. Geçelim. Evet, geldik, FNAF 2 diyordu. Golden Freddy. Toy Bonnie. Ay ne Golden Freddy'si ya? Toy Freddy. Mangle. Balloon Boy. Didi. Withered Chica. Withered Bonnie. Puppet. Ve Golden Freddy. Hadi geçelim. Bazıları gelmez söyleyeyim. 2 ya, 2 çünkü. Evet. Yarı zor yarı kolay bir challenge bu. Ha. Bu elemanla ilgili ne yapacağız biz şimdi? Bu Golden Freddy birazcık sıkıntı. Oyun oynuyor eleman. Ah!
That game was totally rigged.
Gene Golden Freddy'den jumps. Ay ne Golden'ı ya. Ben niye Toy Freddy ile Golden Freddy'yi karıştırdım? Bu Toy Freddy büyük sıkıntı. Puppet da sıkıntı. Uf. Yarı zor yarı kolay bir challenge bu.
Golden Freddy'yi de bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum çünkü bilmiyorum. Kimler geliyor, kimler gidiyor. Vah. Vah. Sen de ne yapıyorsun? Bu nerede oynuyor şu an? Ne yapacağımızın inanın yarım kilo anlamadım. Heh, bunu çevirelim pat.
Now I will tell you a story.
İnanın acayip sıkıcı. Evet Toy Freddy, sen de ne yapacağız biz? Tamam. Golden Freddy'yi gördüğümüz zaman yerinde dur. Gelemiyor şu an. <clears throat> Görmedim sanma. Defol git. <clears throat> Ben sistemi unuttum. <clears throat> Candy, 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 candy.
He promised them to never leave.
Pop, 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 pop.
But he could not choose. He pieced the remains together.
We wanna make me a wash out my. Sıkıldım ya. Sıkıcı bir challenge. 17. dakikada bir sürü challenge var ama. Neyse birazcık kapatayım. Arkadaşlar bu challenge'da başarısız Puppet'tan jumpscare yedim. Evet, klasik bir DÇK. <laughs> Ne yapayım abicim, sıkıldım ya challenge'da. Hepsi 2 2 2, hiçbir şey gelmiyor. Hadi öbür challenge. Evet, ikinci yorumumuz Ahmet Emir Kemaloğlu'dan gelmiş. Lefty ile Chica 6 derece. Hadi geçelim. Arkadaşlar kolay yazmışlar yine ya. Lefty ile Chica. Geçelim hemen de dur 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 dur. Ofisi değiştir. Bunlar kolay. Birazcık zor yazın. Sıkılıp kendi kendimi öldüresim geliyor. Allah Allah. Mesela. Ne mi yapacağını söylüyorum. Buradan Power ECD'yi çalıştıracaksınız. Derece artmadığı sürece kazandınız zaten. İkisi de derece karakteri.
I'm gonna live. Çok kolay. Klimayı açalım. Sana ihtiyacım yok. Sıkıcı. Yapıp göstereyim. Chica hala yemek yapıyor kardeşim. Dünyayı yaptın tek başına ya.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Sıkıldım kardeşim ya. Sıkıldım. 6 saattir yemek yapıyor. Lefty buraya gelmiş. Müzik kutusunu çalalım. Hadi yallah kardeşim. Yallah yallah. Git. Power generator. Chica yemeği bıraktı. Vay, kamera açık kalmış ya. Saat 3 oldu arkadaşlar. Konuşmayı unuttum. Sıkıldım yani, anlıyor musunuz? Yapacak bir şey yok çünkü. Mesela buna tıklamıyorum. Jumpscare atma olasılığı var. Bu geldiği zaman müzik kutusunu çalıyorum. Sonra bu wait gitti. Power generator. Power generator çalıştırdıktan sonra bitti zaten. Bale bale bam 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 bam. Bir de fanı çalıştıralım, bitti. Sıkıldım ya, bekleyelim artık, videoyu kapatayım. Bu da ikide bir geliyor ya kardeşim, gider misin? Git git git. Heh.
Evet, saat 5, son yarım saniye. Ne yarım saniye? Yarım dakika. Yarım saniye ne alaka? <laughs> Türkçeyi de unuttum, matematiği. Uf. Evet, bu kadar basit. Ah! Son dakika jumpscare yedim, şaka gibi ya. Ya abi. Gider. Şaka gibi ya. Ulan ulan Chica, ulan Chica. Hiçbir zaman seni sevmedim. Neyse, hadi öbür challenge'a geçelim. Meydan okuma. Evet. Ne yazmış? Bamban Ahmet Official. Sadece Chica'larla bitir 20 derece, bayağı zor he. Unlockları al bence demiş. Bize civcivler sökmez. Hadi geçelim. Evet, yine o malum yere geldik. Power up'ları kullan demiştim. Kullanalım. Okey. Sadece çıkalır. Abi gene bu nefretim geldi ya. Bunu da ekliyoruz mecburen. Bunu da. Sonra Jeko Chica, bu da büyük sıkıntı. Ondan sonra yok galiba başka bir de Rockstar Chica. Şunu bir çek. Çek bebek çek. Bebek yüzümü çek. He, bir de şey var, Funtime Chica. Kaç? 1200 derece oluyor. Neyse. Hadi geçelim. Ay, ofis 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 ofis. Offical. Şimdi burada öbür ofis gözükecek değil mi? Hiçbir şey gözükmedi. Neden? Tamam. Kamera kayıtta. Fanı kapatacağız ilk önce. Kapat maskeyi aman. Aman abisi. Aman abisi. Aman abisi. Yine geldi oğlum, daha az önce geldi. Ya. Abi unlocklar boşuna gitti ya. Gene nefret ettiğim karakterden yedim ya. Yeter. Yeter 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 yeter. Kıracağım artık, kıracağım. Telefonu kıracağım sinirden ya. Hayır ya. Unlocklar. Aa, boşuna gitmemiş. Ne kadar iyi. We'll be bumblebee, bumble bumble bumblebee, duppy duppy bye bye, duppy duppy bye bye. Neyse, kapatalım artık. Biz bu challenge'ı yapamayız. Hadi bir daha deneyelim. Aa, unlockları almadım. Neyse. Tamam, unlocksuz yapalım bir kere de ya. Ne olacak yani, Allah Allah.
Sağ kapı kapalı kalsın. Lütfen. İstihrar ediyorum. Candy, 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 candy. Tamam. Oh yeah. Oh.
Today is all about me, me, me.
Ne, ne, ne? Jekoçka. Oo. Boğa. Abi niye iki tane Jekoçka var? Bruh. Hayır, kuşu kaçırdım. Bu bana nasıl jumpscare attı? Mı mı mı. Yapamadık arkadaşlar, üzgünüm. Fakat civcivler bizi söktü. Neyse, hadi görüşürüz.